Benim biraz kafam karıştı açıkçası.
Hmm.
Anlattıklarım her seferinde yeni yeni düşünceler getiriyor.
Ben o yüzden buradayım. Düşüncelerine imkan el verdiği kadar aydınlatma getireceğim diye düşünüyorum.
Peki, bugün farklı bir sohbet yapmak istiyorum. Biraz bu toprakların da dışına çıkalım. Bütün dünyanın kaderini değiştiren en büyük olaylar genelde savaşlar. Bütün dünyanın katıldığı bir savaş, Birinci Dünya Savaşı. Konumuz da masonlar olduğuna göre bunu bir birlikte değerlendirelim. Birinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Kara El adlı bir Sırp örgüt militanının Arşidük'e sıktığı kurşun. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama benim sormak istediğim, savaşın arkasındaki gizli el kimdi? O Kara El nasıl oraya yönlendirildi?
Gerçekten güzel. Evet, aslında bildiğimiz hikaye, herhangi bir kitabı açtığımızda bu söylediğin senaryoyu okuduk, okuyoruz, okuyacağız. Ama bir de işin ardındaki bir kara el var. Aslında çok ilginç bir yere götüreyim. Yani bin dokuz yüz on dörtteki bu hadiseden çok daha uzun on yıllar öncesine seni götüreyim, Paris'e. bin sekiz yüz seksen dokuz yılındayız ve Paris'teyiz. bin sekiz yüz seksen dokuz yılı Fransız İhtilali'nin yüzüncü yıl dönümü Paris'te kutlanıyor. Ve bu kutlamalardan birinde de Fransızların çok büyük mason locası, köklü mason locası olan Grand Orient, yani Fransız Büyük Doğusu mason locası bir kutlama yapıyor. Ve bu kutlamalarda önemli bir isim, yani Grand Orient'in en önemli isimlerinden birisi olan Francolin Birader bir açıklama yapıyor. Bak, dikkatini çekiyorum. Henüz yıl bin sekiz yüz seksen dokuz. Diyor ki biz masonlar için bütün sınırların kalkacağı, monarşilerin yıkılacağı, ulusların artık ortadan kalkacağı yıllar çok yakın. Aslında baktığımızda takvimsel olarak çok da yakın değil. bin sekiz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz on dört. Ama aslında bu planın, yani Birinci Dünya Savaşı'nın daha on dokuzuncu yüzyılda biz pişirilmeye başladığını ve bunun arkasında da mason localarının hazırlıklara giriştiğini çok net görebiliyor. İşte bu hareket, bütün monarşilerin yıkıldığı, uluslar arasındaki sınırların alt üst olduğu ve masonların etki kazandığı savaş, işte tam da söylediğin bu savaş. Şimdi seni ikinci bir yere daha götürmek istiyorum. Burayı biraz daha uzatacağım müsaadenle. Yıl bin dokuz yüz üç, yer Belgrad. Sırbistan Krallığı'nın başında Kral Alexander var. Obrenović ailesi ve bir grup subay Kraliyet Sarayı'nı basıyorlar ve ilk başlarda tam bulamasalar da Kral Alexander ve Kraliçe Droga'yı buluyorlar ve ikisini de infaz ediyorlar ve bir darbe gerçekleşiyor. Ve bu darbenin sonucunda Obrenović hanedanlığı ortadan kalkıyor. Yerine sürgünde olan Fransa'da, buraya dikkatini çekiyorum, altını çiziyor, Fransa'da olan Peter Karayorgeviç getiriliyor. Artık Karayorgeviç hanedanlığı Sırbistan'da Diyeceksin ki bu Sırbistan'ın bir iç olayı ama çok enteresan. Çünkü Peter Karageorgievich Fransa'dayken Mason locasına kabul edilmiş bir mason. Dahası mı? bin dokuz yüz üç darbesini yapan subayların hepsi Probodim locasına bağlı masonlar. İşte ondan sonra arka arkaya bu bahsettiğin örgütler kurulmaya başlanıyor. Bunlardan en önemlisi Karayel Örgütü. İkinci önemli örgüt Birlik ya da Ölüm. Daha sonra önemli bir örgüt daha kuruluyor ki bu örgütte Ulusal Savunma adı verilen örgüt. Ve bu örgütlerin hepsinin kurucuları mason. Dahası Sırpların etkisiyle Bosna'daki Sırplar da Mlada Bosna, Genç Bosna örgütünü kuruyorlar. Mlada, Genç, Genç İtalya, Genç Bosna. Bu sana bir şey hatırlatıyor mu? Aklının bir köşesinde kalsın. Bu başında genç hareketiyle başlayan örgütlerin hepsi masonlar tarafından kuruluyorlar. Bunların ilk başta amaçları o döneme çok uygun. Yani nedir? Bütün Sırpların tek bayrak altında birleşmesi. O dönemin milliyetçi hareketleri dolayısıyla bu çok garipsenecek bir şey değil. Ama bu örgütleri kuranlar, bunların mason locasına bağlı olması ve adresimiz nereye çıkıyor? Bu darbeyi yapanlar, bu, bu örgütleri kuranların hepsi neresiyle irtibatlı? İngiliz Büyükelçiliğiyle. İşte İngiliz Büyükelçiliğiyle bağlı bu örgütler aslında dünyayı da bir ateş kuyusunun içine atacak hamleyi de yapan örgütler. Karayel Çetesi ya da örgütü ve bu örgüte bağlı bir militan. Üç arkadaşla birlikte Saraybosna'yı ziyarete gelen Arşidük Ferdinand, Avusturya Macaristan Veliaht Prensi Ferdinand ve eşini öldürüyor. Gavrilo Princip. Gavrilo Princip de işte Probodim locasına bağlı bir masondu. Acaba ona tetiği hangi eller çektirdi? Gavrilo Princip basit bir maşadan başka bir şey değildi. Ama onun arkasındaki güçler bunu bin sekiz yüz seksen dokuzda dediğim gibi bunu hazırlamışlardı. Biraz daha mı destek vereyim? Daha sonra bir sonra merak ettiğin sorun varsa aslında onu da cevaplamaya çalışayım. Bırakalım bin sekiz yüz seksen dokuzu. Daha bin dokuz yüz onda Berlin'de Orden and Ordnung locasının en önemli isimlerinden birisi olan Birader Kötner bu olaydan dört beş yıl önce zaten söylemişti. Arşidük tasfiye edilmelidir demişti. Çok beklemediler. Birkaç sene sonra Arşidük tasfiye edildi ve bütün dünya birbirine girdi ve dünyanın ilk küresel savaşı başladı.
Peki bir soru daha. Yani bütün hazırlık bir Sırp gencinin suikast yapması üzerine olmuş olamaz. Daha büyük bir hazırlık da hazır olması gerekiyor. Detayları nedir bunun?
Evet, aslında bu kadar büyük planı yapan güçler elbette ki küçük bir olaya sadece bütün sermayelerini yatırmazlar. Yani bu hepimizin hemfikir olduğu bir konu. Aslında bu Sırp militanın tetiği çekmesi sadece büyük bir barut fıçısına atılan küçük bir kıvılcımdan ibaret. O barut fıçısı nasıl hazırlandı. Yine Birinci Dünya Savaşı öncesine baktığımızda bu on dokuzuncu yüzyıldan başlayan hazırlıkların dantel gibi ince ince işlendiğini görüyoruz. Birincisi, o dönemde Avrupa'da kamuoyu oluşturacak bütün medya sektörünün kilit noktalarında Mason biraderleri görüyoruz. Bütün Avrupa, ülke fark etmeksizin medya tarafından yavaş yavaş bir savaşa hazırlandı. Çıkacak savaş aslında Gavrilo Princip tetiği çektiğinde insanlara yabancı gelmiyordu. Neden? Çünkü zihinler medya yoluyla hazırlanmıştı. Yeter mi? Elbette yetmez. Bütün siyaset de buna hazırlandı. Örneğin İngiltere Başbakanı Asquith. Asquith tam masonlara hizmet edecek çapta bir adam değildi ve ufak bir siyasi operasyonla Asquith düşürüldü ve yerine tam bir mason olan Lloyd George getirildi ki bizim Kurtuluş Savaşı'mızda da ismi çok sık geçer. Bu isme aşinayız. Sadece başbakan mı? Hayır. Aynı zamanda İngiltere'nin kralı yedinci Edward garip bir şekilde hastalanıp öldü ve yerine tüm zamanların en büyük masonlarından biri diye bilinen Kral George tahta geçti. İngiltere hazır. Peki ya rakibi Almanya? Almanya'da da garip bir şekilde bir siyasi el değiştirme oldu. Bu siyasi el değiştirmede Alman şansölyeliğine, yani başbakanlığına çok sıkı bir mason olan bir ismin getirildiğini görüyoruz. Bu isim Bethmann Hollweg, yani birader Bethmann Hollweg. Yine bunun yanı sıra Avusturya Macaristan'da bürokrasi kesinlikle Mason biraderlerin elindeydi. İtalya'yı söylemiyorum bile. İtalya kelimenin tam anlamıyla artık Mason kuşatması altındaydı. Romanya'sından tut İspanya'sına kadar. Hatta ve hatta çok enteresan bir şey, savaştan önce çok sıkı faaliyet gösterecek bir Mason locası da Rusya'da faaliyete geçti. Hatırlarsın, savaşın içerisinde Almanya'dan bir trene bindirilip trenin vagonunun kapılarını mühürlenip Petersburg'a giden tam savaş esnasında bir de tren kaldırıldı. Nedense bu savaşta bu trene kimse dokunmadı ve bu trenden inen kişi Rusya'nın da kaderini değiştirecek olan Vladimir İlyich Ulyanov Lenin'di. Görebildiğin gibi sadece örgütler, sadece suikastçilerin hazırlanması değil, aslında bütün Avrupa siyaseti ve medyası da Mason biraderler tarafından neredeyse gelecek bu savaşa hazırlanıyordu. Sadece yirminci yüzyılın ilk on yıllarında değil, biraz önce söylediğim gibi on dokuzuncu yüzyıldan beri bu yavaş yavaş, tabiri uygunsa demlenen bir çay gibi vaktini bekleyen politik ve askeri bir süreçti aslında.
Tabii bu anlattıklarından ben şunu çıkartıyorum. Yanlışsam lütfen düzelt. Aslında Avrupa'nın bütün ülkelerinde siyasi hazırlık tamamlanmış ama Ali Suavi Sırp genci kadar başarılı olamamış. Belki Osmanlı da tam anlamıyla hazır olacaktı eğer başarılı olsaydı suikastinde. Askeri, siyasi hepsini anlıyorum ama derler ki Koray Şerbetçi, nihayetinde ekonomi belirleyicidir. Ya finans? Onlar, finans çevreleri bu işe dahil olmadılar mı?
Çok güzel. İşin içinde finans yoksa hiçbir adım atmamız elbette ki her alanda mümkün değil. İster bu küresel çapta bir siyasi hazırlık olsun, isterse kendi bireysel hayatımızdaki projeler olsun. Para yoksa, finans yoksa harekette yok demektir. Ama sorduğun sorunun ilk başına cevap vererek devam etmek istiyorum. Evet, Ali Suavi başarılı olsaydı, beşinci Murat tekrar tahta geçirilseydi bambaşka bir hale bürünebilirdi. Ama daha önce özellikle Genç İtalya Hareketi, daha sonra Genç Bosna Hareketi ki arkalarında masonların olduğu bir Sırp milliyetçi hareketti bu. Ki arkalarında masonların olduğu bir Sırp milliyetçi hareketiydi bu. İsimlere biraz dikkatini çekmiştim. Jön Türkler, yani Genç Türkler Hareketi ki daha önce de bahsetmiştim. Bu hareketin bir parçası olarak ister planlı isterse kandırılmış bir kitle diyelim. Orayı tarihe bırakıyoruz. Aslında bu planın bir parçası idi. Burası çok önemli. Sorunun ikinci kısmına gelirsem, evet, bin dokuz yüz on üç yılı enteresan bir yıl. Çünkü bu hazırlıkları resmi belgelerle takip edebildiğimiz bir yıl. Savaştan bir yıl önce, Gavrilo Princip'in tetiği çekmesinden bir yıl önce finans merkezleri de hareketlendi. Nereden biliyoruz? Resmi açıklamalarından biliyoruz. Hala bugün dünyayı etkileyen çok önemli bir kuruluş bin dokuz yüz on üçte kuruldu. Bugün diyorum, bugün etkileyen bir kuruluş. Amerikan Federal Rezerv Sistemi ve onun bankası, yani Amerikan Merkez Bankası bin dokuz yüz on üçte kuruldu. Bu ne demekti? Bu şu anlama geliyordu. Amerika para basma ve vergi toplama yetkisini özel bir bankaya devrediyordu. Bu özel bankanın açılımına biraz baktığımızda aslında Mason biraderlerin başında olduğu Musevi sermayesinin bulunduğu bir sistemdi. Amerikan Federal Rezervi'nin kurulması bu hazırlığın bir parçasıydı. Çok mu abarttığımı düşünüyorsun? Hemen o dönemlerde yüksek maliye, bugünün moda tabiriyle küresel sermayenin resmi açıklamasıyla ilgili bir veri aktarıyorum. Herhalde dediğimin bununla nasıl tam örtüştüğü çok daha net anlaşılacaktır. Bu büyük babalar, büyük sermaye sahipleri, büyük patronlar, adına her ne dersek diyelim. bin dokuz yüz on üçte artık açık açık resmi bir açıklama yaptılar. Şöyle dediler: yüksek sermayenin, yani küresel sermayenin dünyaya kendi kurallarını dikte ettirme vakti gelmiştir. Artık bundan sonra bütün devletler yüksek sermayenin kurallarına göre hareket edeceklerdir. Önümüzdeki süreç işte bunun sürecidir. Bu açıklamadan tam bir sene sonra hükümetleri, yani o dönemin monarşilerini alt üst edecek, yıkacak, parçalayacak ve sınırları değiştirecek bir savaş başladı. Savaşın sonunda ne mi oldu? Kelimenin tam anlamıyla artık dünyadaki hükümetler küresel sermayenin ağzının içine bakar noktaya geldiler. Hazırlık mı istiyorsun? İşte al sana hazırlık.
Amerika'yı işin içine soktuk. E karşısında bir odak daha olması gerekmez mi? Yani mutlaka bu sermayenin bir rakibi olmalı diye düşünüyorum. Çünkü tarih bize hep bunu gösterdi. Terazinin bir kefesi tek başına basamaz. Burada her zaman karşımıza çıkan bir devlet, bir ülke. Almanya hedeflerden biri olabilir mi?
Evet, aslında bu hazırlık aşamasına baktığımızda neredeyse ağız birliği edilmiş, daha doğrusu bir kampanya açılmış şekilde bütün oklar Almanya'yı gösteriyordu. Çünkü Almanya gerçi birliğini son dönemde tamamlamış olsa da özellikle bu Mason biraderlerin etkisinin çok daha az olduğu, gerçi biraz önce başbakan seçtiler dedim ama yapı itibariyle daha az olduğu ve Mason biraderlerin genel nihai planına engel oluşturacak bir güç olarak karşıya çıktı. İşte o yüzden de Mason biraderlerin en büyük hedefi birinci sırada Alman İmparatorluğu, yani ikinci Reich dediğimiz bu imparatorluk yapısı, ikinci olarak da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ydu. Bunun ilk farkına varan Almanya'nın üst düzey generallerinden birisi olan Erich Ludendorff'tu. Ludendorff gerek savaş öncesi gerekse iki dünya savaşı arasında Mason yapının Almanya üzerindeki oyunlarına dikkat çekecek çok büyük açıklamalar yaptı. İngiliz gazeteleri ki hepsi Masonların kontrolündeydi, aynen şu ifadeyi yazıyorlardı: Alman İmparatorluğu yok edilmelidir. Ha, bunu da sadece temel bir milliyetçilik duygusuyla yapmıyorlardı. Bugün yine Amerika'nın oynadığı oyun o dönemlerde de İngiltere merkezli olarak ortaya çıktı. Bu bir İngiltere Alman Savaşı ya da Fransa-Alman Savaşı olarak kamuoyuna sunulmadı. Bu özgürlükle despotizmin, yani hür dünyayla Fransa, Amerika ve İngiltere ile despotların, tiranların, yani Kaiserlerin savaşıydı. Aslında bu senaryo ne kadar tanıdık değil mi? Küresel güç, küresel sermaye ve arkasındaki masonik güç birini yok etmek istediğinde birazcık farklı olsa bile temel olarak dünya kamuoyunun önüne bunu koyar. Ve Çok enteresandır. Alman orduları her ne kadar bin dokuz yüz on sekizde yıpransa da Fransa içlerindeydi. Yani kendi sınırlarının ötesinde savaşıyordu. Geri çekilmemişti. Bozguna uğramamıştı. Ama Almanya'da çıkan grevler ve isyanlarla birdenbire Almanya yenildiğini kabul etti. İşte bu hiç akla yatmayan bir durumdu. Acaba içeriden kilidi kim açtı ve bu nasıl hazırlandı? O yüzden Almanya, Almanya'ya karşı masonik düzenin tutumu gerçekten çok manidar.
Peki Avrupa'daki hür dünyanın en büyük temsilcisi sanıyorum İngiltere bu durumda. Bu işin neresinde kalıyor? Yani masonların bu kadar rahat hareket ettiği, üssü haline gelmiş bir Londra var. Burada neler yaptılar?
Aslında bu soruna karşılık kelimelerimi çok dikkatli seçerek kullanacağım. Çünkü bir mayın tarlasında yürümenin tedirginliği de yaşıyor olacağım. Ama yine de birkaç tane önemli noktaya dikkatini çekmeye çalışayım. İki noktaya dikkatini çekmeye çalıştım. Kral yedinci Edward'ın savaş öncesi ölümü ve George'un başa geçmesi ki büyük mason biraderdi kendisi. İkincisi de Asquith'in, Başbakan Asquith'in devrilip yerine çok daha keskin bir mason olan Lloyd George'un getirilmesi. Ama biz bu işin işaretlerini, yani Anglo-Siyonist ittifak ki masonlardan ayırmıyorum bunu, İngiltere'de, Londra'da senin söylediğin gibi çok daha ince ince planlamalarının yapıldığını görüyoruz. Bunlardan en önemlisi bin dokuz yüz on yedi yılında İngiliz hükümetinin Dışişleri Bakanı'nın açıkladığı bir bildiri. Balfour bildirisi, Balfour Deklarasyonu. Ne söylüyordu? Bütün Musevilerin Filistin'de bir vatan kurmasını İngiliz Kraliyet hükümeti destekliyor ve bunun arkasında. İşte buradaki hedeflerden biri de savaş sırasında Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Çünkü Filistin toprakları Osmanlı İmparatorluğu'nun elindeydi. Çok enteresan değil mi? Daha sonraki dönemde İsrail Cumhurbaşkanı olan Chaim Weizmann'ın da bu savaşta, yani Filistin'e İngiliz ordusunun yürüdüğü savaşta kimyasal silah temin etmesi ve Gazze Savaşı'nda özellikle Türk askerlerine karşı kimyasal silah kullanılması aslında meseleyi çözen bir hadise. Yine çok enteresan, Mason ve Siyonist teşkilatıyla ilk çağlardan beri ilk kez bir Yahudi silahlı gücünün, yani Siyon Katır Alayı'nın kurulması, başında da Zev Jabotinsky denen bir Rus kökenli Yahudi vardı. Ama İngiliz bayrağı altında Çanakkale Savaşı'nda Gelibolu'da savaşması, yine söylediğimiz gibi silahlı olarak bu Gazze Savaşlarına katılması da İngiltere'nin bu işin neresinde olduğunu çok net bir şekilde bence anlatıyor. Fazla söze ne hacet.
Başka sohbetlerimizde tapınak şövalyeleri, kabbalacılar, herkesin bir nihai hedefi vardı. Yeni dünya düzeni, hür dünya, tapınağı tekrar kurmak gibi. Peki bu Anglo-Siyonist projenin tam olarak hedefi nedir?
Aslında Anglo-Siyonist projenin tam hedefi, birinci hedefi diyorum, nihai demiyorum ama En önemli yirminci yüzyıldaki hedefi Filistin topraklarında bir İsrail devletinin kurulmasıydı. bin dokuz yüz on sekizde yani Kudüs Osmanlı'nın elinden çıkıp İngiliz idaresine girdiğinde aslında sadece İngiliz idaresine girmiyordu. Bu Siyonist teşkilatında emrine verilmiş oluyordu ama henüz erkendi. Şartların olgunlaşması beklendi. bin dokuz yüz on sekizden kırk sekize kadar beklendi. bin dokuz yüz kırk sekizde de bildiğimiz üzere bir İsrail devletinin kurulduğu ilan edildi. Fakat buradaki nihai hedeften bir önceki önemli hedef hem İsrail'in kurulması hem de Orta Doğu'da Osmanlı'nın tasfiye edilerek burada özellikle yine Mason biraderlerin kontrolündeki monarşiler, Arap monarşilerle birlikte dünya enerji kaynaklarını kontrol etmekti. Niye? Bunlar kontrol edildiğinde artık dünya siyasetini şekillendirmek.
Ya Amerika şimdinin tam süper gücü, o zaman daha emekleme döneminde diyebiliriz sanırım. Ve Başkan Wilson Amerika'nın başında. Meşhur prensipleri de bu masonik hamlenin içerisinde sayabilir miyiz?
Evet, Başkan Wilson çok enteresan birisi. Amerika'nın darboğaza girdiği bir dönemde işte o sorunun başında o kara el, gizli el demiştin ya, onlar tarafından adeta kucaklanılıp Amerikan başkanlığına oturtulmuş enteresan bir tip. Ve çok açık söylüyorum. Daha hüküm baştan veriyorum. Woodrow Wilson'un bütün fikirleri Masonların, yani dünya masonluğunun fikirleriyle birebir uyumlu. Arasında neredeyse fark yok. Hemen şunu söyleyeyim. Herhangi bir ders kitabını açtığımızda Birinci Dünya Savaşı ile ilgili Wilson prensipleri diye çok hümanist, çok kulağımıza hoş gelen, yüreğimizin anlaşıldığı ki özel maddeleri de var biz Türklerle ilgili bir takım ilkeler görürüz. Buna aklı başında kimse itiraz edemez. Çünkü gerçekten hümanist ve barışı tesis edici fikirlerdir. Ama hiçbir zaman göründüğüyle kalmıyor tarih işte. Böyle de bir garip dünya içerisinde yaşıyoruz. Hemen bir tarih vereyim. yirmi sekiz otuz Haziran bin dokuz yüz on yedide Dünya Büyük Siyonist Kongresi toplanıyor ve bu Dünya Büyük Siyonist Kongresi'nde savaş, ki son yılına gelinmiş artık, savaş ve savaş sonrasıyla ilgili alınan kararların hepsi aslında Wilson'un aynı yıl ilan ettiği prensiplerdir. Aralarında neredeyse bir iki teknik madde dışında fark yoktur. Yine bu kongrede söylenenlerden en önemli noktalardan birisi, savaş sonunda bütün ulusların katılacağı demiyorum, özellikle bazı ulusların katılacağı ve diğerlerinin de boyun eğmek zorunda olduğu uluslararası olmadı. Ulusüstü bir yapı kurulacak. Bu da Milletler Cemiyeti. Aynı şeyi Wilson da söylüyordu. Aslında hem bin dokuz yüz on üçte kurulan Amerikan Federal Rezervi ve bu finans gücünü elinde tutan Büyük para babalarının desteğiyle gelmiş olan Wilson, Amerika'nın ağzından arkasındaki bu büyük masonik yapının sözcüsü durumundaydı. Ha, Türkleri de günah kadar sevmezdi. Açıkça söyleyeyim, Amerikan mandasına girmesi için bu toprakların çok uğraştı ama işte olmadı. Her zaman da masa başında yapılanlar tam anlamıyla sahaya oturmuyor. Yani Amerika bu işin neresinde dedin. Daha önceki sohbetlerimizde Amerika'nın dünyadaki ilk masonik devlet olduğunu, Masonik Cumhuriyet olduğunu çok net bir şekilde söylemiştim. İşte senin de söylediğin gibi aslında büyük biraderler tarafından Amerika Birinci Dünya Savaşı'nda açılan kapıyla dünyanın patronu olmaya hazırlandı. Bunun başında da Wilson ve onun prensipleri vardı işte.
Her zaman biraderlerin istediği olmuyor. Mustafa Kemal Atatürk gibi daha büyük bir birader de karşılarında dimdik durabiliyor demek.
Özellikle güzel bir metafor kullandın demin. Terazi. Hep terazinin bir kefesini anlatıyoruz ama eşyanın doğası gereği onun bir de dengeleyici karşı gücü olması lazım. İşte bu karşı güç en net bir şekilde söyleyebilirim ki durumun, tarihin farkında olan milli devletlerdir. Bu nedenle biz milli devletimizi Atatürk önderliğinde kurduğumuz için pek çok oyunu da işte tam bu noktada bozmuşuzdur.
Peki, demin Masonların ilk öncelikli hedefinden bahsettim. Bu savaş öncesinden bitişine kadar ortaya çıkan askeri ve politik kaostan ne çıkarları oldu? Nihai hedefleri neydi ki bu savaş patlak verdi?
Aslında bu savaşın daha on dokuzuncu yüzyılda hazırlandığını söyledim. Sorunun cevabını ben değil, ben aracı olayım istersen. bin sekiz yüz doksan üç yılında Roma'da toplanan büyük Mason kongrelerinden birindeki biraderler versin sana. Yine İtalyan masonluğunun büyük üstadlarından biri sayılan Humbert dal Medico birader şöyle diyor. Diyor ki, bu önemli isim, dünya önemli bir yere hazırlanıyor ve bu hazırlık sonucunda da bütün sınırların kalkacağı ve bir dünya cumhuriyetinin kurulacağı bir sarsıntıya ihtiyacımız var. Mealen söylüyor. Bu sarsıntı yaklaşıyor. Hedefimiz dünya cumhuriyeti kurmaktır. Birinci Roma diyor, Sezarların Roma'sıydı. İkinci Roma, Papaların Roma'sı oldu. Üçüncü Roma ise halkın Roma'sı olacak. Amerika, Avrupa ve diğer dünya uluslarının tek bir şemsiye altında birleşeceği bir Roma olacak diyor. Ama halkın ifadesi seni yanıltmasın. Bu öyle bildiğimiz eşitlikçi bir Roma değil. Halkın tamamen körleşmiş bir robot olduğu ve büyük kafaların yöneteceği tek bir dünya hükümeti. Yine aynı kongrede büyük üstadlardan birisi olan Adriano Lemmi de şöyle diyor. Yakın dönemde Avrupa Birleşik Devletleri kurulacak, ardından da dünya hükümeti. Herhalde cevabı vermiş oldular, değil mi?
Tabii bir ikinci sarsıntı daha olduğunu biliyoruz. İkinci Dünya Savaşı. Buradaki imkanlarla bu kaos yaratıldıysa ikinciyi şu anda hayal bile edemiyorum. Haftaya da bunu konuşalım, ne dersin?
Konuşalım ama şöyle kapatmak istiyorum. Her zaman gördüklerimizin arkasını okumaya ihtiyacımız var. Madem Roma'dan bahsettik, Latince bir söz söyleyeyim de ne demek istediğimi Çok iyi bir şekilde sana anlatmış olayım. Visibilia ex invisibilius. Gördüğümüz her şey bir görünmeyenden kaynaklanır.